Selamlar dostlar. Bugün dedim ki şöyle bir 270 dolar bir Deagle Blaze çıkarmıştım. Şurada görüyorsunuz. Onu sattım. Dedim ki video çekeyim kardeşlerime. Videosuz kalmasınlar. Şuradan bir iki tane şundan bir açayım abi. Bu ısınma. Yavaş yavaş bıçak kasası da açabiliriz. Bakalım. Belki buradan şimdi güzel bir AK bir şey atar. Atari sattı. Güzel. Gayet iyi. 12 dolarlık Atari sattı. Güzel abi. Ateris kalabilir. Buradan katladığımıza göre Dexon'a gittik. İki tane Dexon açtık. Bunlar hep ısınma arkadaşlar. Ya deniyoruz. İkişer ikişer deniyoruz. Belki bakarsınız. Aha neler neler geçiyor. Gönlümün efendisi gitti. Çok güzel abi. Bir tane ben Magic açacağım bu arada. Magic hatta iki tane açtım ya. Hadi bakalım. İki tane Magic abi. Buradan bıçağımızı alalım. Çıkalım ya da Hot Rod olur. Her şey olur ya. Burası çok güzel bir yer. İki tane neon verdi. Bu bir tık kötü oldu. Yanında karambit. Şimdi bunları satıp iki tane daha açıyoruz abi. Bak burada direkt katlıyoruz, tamam mı? Alıyoruz bıçağımızı. Ya da Deagle Blaze olabilir bir tane daha. Alıyoruz abi. Elektrik, Hive, elektrik, AWP elektrik. 146 dolar aldık abi. Yine katladık. Açalım mı ya iki tane daha? Hadi iki tane daha açtım lan. Katladık ama iki tane daha açtım hadi. Bu da sizin için. Normalde o AWP'yi çekerdim ben. 100 küsür dolar. Golden Coil geldi ama bu nasıldı? Bu da pahalıydı sanırım. Çok güzel battık. Bunları tekrar sattım abi. 60 dolara düştüğümüze göre. Ben diyorum ki bunu da satalım. Bak. Son bir şans, son bir ümit. Ya batış videosudur ya da çıkış videosudur diyorum. İkisinden biri diyorum. Ya full zarar ya full kar diyorum abi. Son bir şans açtım abi. Son Magic kasası. Buradan bir bıçak alırsak çok güzel olacak. Zaten tek amacım bıçak almak. Çünkü abi ama atma artık şu AK'yi ya. 18 dolar. Battık abi. Çok kötü battık hem de. 26 dolarımız kaldı. Bayağı kötü battık. Şuradan hemen Bitcoin kasası açalım. Kötü batış. <coughs> 4 tane Bitcoin. Buradan Deagle Blaze alır mıyız bir tane daha? <laughs> Alsak ne olacak? Onu da satıyoruz. Kötü oldu. Yani See Letter bir tık iyi. 3 dolar o da kötüymüş. 9 dolar geri verdi bize. 4 tane açamıyoruz artık. 3 tane açalım o zaman abi. Batış videosu arkadaşlar. Batış videosuna hoş geldiniz. Aslında ben o şeyi verip Glock Fade geçti. Nitro geçti. Oğlum nerelere gidiyorsun sen? Geri gel.
Of of. Batış is coming. Sıkıntı yok abi. Bu da böyle bir batış videosu olsun. Ne olacak? Yani 270 dolar batırdık. Aslında orada elektrik kaybı satmamak gerekiyordu. En azından upgrade falan denenebilirdi. Burada Mecha geldi. Aslında bu pahalı olabilir ya, bilmiyorum. Evet, çok pahalı abi. Lütfen bu kadar pahalı yapmayın bir daha. Yani 1.35'lik kasadan da çok bir şey ümit etmemek gerekiyor aslında, değil mi? Hadi bir tane de şundan açalım. Ondan sonracıma bu batışı kutlayalım abi. Batışı kutlamamız lazım. Böyle bir batış yok. Glock geldi. AWP Hyper Beast gelebilirdi ama Glock geldi. 7 dolar. Güzel abi, katladık. <laughs> Çok güzel katladık. Şurada bonus kutumuz var aslında. 3 küsürümüz var. Açabiliyor muyuz abi 3 küsürlük bir şey? 3.69. 2 dolar, 2 dolar şey 2 puanlık olanla neden açamıyorum? Şu anda bu kasayı açamıyorsun diyor. Tamam abi, açmam o zaman, bende sıkıntı yok. Ne yapalım biliyor musunuz? Altın vuruş yapalım. Tamam mı? 2 tane liker açalım. Buradan alalım abi karımızı. Tertemiz. Buradan alalım abi, katlayalım. Çıkalım ondan sonra. Videoyu bıçaklı kapatsaydık. Çift bıçak geliyordu az daha. Gerçi az daha dediğimde biri Anya, diğeri Konya. Şuradan hadi hemen katlıyoruz abi, çok seri. Ver hemen buradan. Deagle Blaze gitti lan. Deagle Blaze'i sattım arkadaşlar size video çıkarabilmek için. Ama aptallık ettik işte. Yapacak bir şey yok. Biraz daha kay lan oğlum bari. Abi bizimkisi bir batış hikayesi. Şunu nasıl açamıyorum ben ya? Bir dakika abi. O kutuyu ben açmak istiyorum. 3.69 şunu açamıyoruz. 1.49'luktan açabiliyoruz ama buradan hep çöp atıyor. Hadi iki tane şundan açalım o zaman ya. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman buradan ne alıyoruz? The Emperor alıyoruz ya da bir eldiven alıyoruz. Çıkıyoruz abi. Hazır mısınız? Şu an aldık. Kartel gelseydin lan bari. Neyse. Son bir ümit diyorum. Bak, son bir ümit diyorum. Bunu da kimse yapmaz. Şöyle bir şey yapıyorum abi. Ve burada AWP Asimov, AK Asimov bir şey alıyoruz. Onu da satıyoruz. Katlıyoruz derken hiçbir şey alamadık. Bunları tekrar sattım abi. İki tane daha açtım. Bu da artık zaten son kasa açılımı. 270 doları sizde batırdığım için gayet mutluyum. Hiç sıkıntı yok. Videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.